Kimler var şimdi lobinde? Sen beni vurdun çoktan belki de. Ben hala yaşarım eski eğlencede. Her şeyde sen varsın, unutamadım.
Bak. Bak.
Araba.
Var gel gel.
Beyler kafa geliyor.
Seni ona bir tane vurdum. Bir dakika. Doha! Ya bayılıyorum Doha.
Adam ya adam ya.
Ağacın arkasındaydı en son.
Gidiyorum oraya doğru. Ha. Ay.
Oy.
Kanka adamlar gidiyor.
Aa, Ya.
Bu ne?
What?
Abi ağaçta.
Drop veren ağaç.
Aldın abi.
Sen nesin? Ne ayaksın? Çözemedim ben seni. Eriyon. Gözümün önünde eriyon.
Şimdiden yelek alabilir miyim ya kanka? Kırık da benim.
Kardeşim bizim bir kırık olmayan bir kalbimiz kaldı, onu da kırdılar.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzım.
Abi hazır mısınız? Hazırız.
üç iki bir at baba. At. At. Let's go. Let's go. Bu ne? Yok artık.
Arabayı
Daha geliyor lan. Daha geliyor. At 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 bombalar at bombalar at. Ne varsa at.
Ama odada kurulup oynanılabiliyor. Biz de Discord ekibimizi topladık. Discord'dan böyle dostlarımıza söyledik. Beraber mükemmel bir ilk Karakin maçını atacağız.
Bize oynasan. O ne? Cana gel gel gel.
Lan bu kim?
Ya o bulut o bulut bulut o bulut.
Bekle.
Üst bakıyor üst bakıyor.
Bekle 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 bekle.
O hadi bakayım.
Oy.
dört buçuk milyon R P basmış evet.
Kardeşim bu işler R P basmakla oluyor mu ya? Aa, adamı yumruklarlar. Beyler bitir koruyun.
Adamım adam yaparız madam.
One, two, three, four. Bas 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 bas. Basmasak mı? Bastık artık. Ananı! Meli kaç! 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 Gel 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 şu aşağı gel. Çok korktum, çok korktum.
Arkadaşlar azıcık uzucuk kulağınızı öttürüyoruz.
Aynen.
Abi hep uçmaya çalışıyorum, uçamayız. Yani burada ben uçabilirim aslında ama neyse.
Kardeşim kendinize iyi bakın. Buradan kalkması lazım mantıken. Hadi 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 hadi. hadi.
Oo, uçuyoruz.
Yüksel yüksel. Abi niye yükselmiyor?
Gücü arttır kanka.
Saçmalık ama ya. Lan bu ne?
Şu an müsait değilim. Ben arayacağım sonra seni. Hadi. Şarjörü bitirdin. Bir de başladığım bir işi yarım bırakmayacaksın kanka. Adam sıktı gidiyor ya. E bir de taksi çağırayım bari sana. <laughs> Verin bakalım şu airdrop'u. Çakal Carloslar. Ulan <laughs> bunun için mi girdik lan bu kadar çatışmaya? Dört kişi katlettik burada be. Şimdi oldu. Tamam. Ödeştik abi. Sizin hesap tamam.
Bekle bekle. Ha burada bekle. Oğlum bir kendim oynuyor Sait, Allah aşkına kalk vuralım şunları ya.
Kanka sen demedin mi pusu?
Kanka bu arada drop alınmamış. Aa alınmamış harbi lan. Ben aldım Sait.
Kanka drop pususu garanti.
Alınmış ya. Hayallerim vardı, Allah kahretmesin.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar.
üç iki bir. Oha, arkadan lan Samet bana ne atıyorsun lan? Allah.
Oğlum silah sikirinden tanıyorlar beni.
Lan bu Vural abi değil mi ya? Bu ne ya?
Oğlum herkes peşimde Bulut, anında indirirler beni. Anında indirirler. Bir tane daha. Çok o kendimi vurdum lan. Ne?
Alan geliyor.
Lan bir tane bomba kaçma. <laughs> Bir dakika, Allahu Ekber. Allah.
Abi ön taraf hala bana sıkıyor.
Paramparça olmuş dağılmışım ben.
Nasıl girmiş buraya? Abi bomba atsana, bomba atsana.
Camdan, camdan girmiş.
Sakin sakin. Motor patlasam uçar mı acaba? Merak ettim şu an bunu.
Bomba çekti.
Bomba geldi abi. Dibinde bomba var. Abi dibinde bomba var.
Tamam, sıkıntı yok. Adam fake mi attı bomba?
Bir tane sis attı. Sis var şimdi abi.
Oğlum.
Al Hacı Bekir lokumu.
Al.
Motora biniyor.
İki baygın mı oldu, bir mi?
Adam var hala.
Adam var abi hala.
Seninkini kaldırmış bence, bir tane daha atacağım. Oğlum buraya nasıl girdiniz lan?
Abi burada <laughs> gözüküyor.
Camdan camdan.
Oha bunlar
Oha, iki kişi daha var abi.
Oy, motorun patlamasına gitti.
Ha?
Allah'ın gerçekten sevdiği kulu olduğuma e, bir kez daha hepimiz tanık olduk. Teşekkürler. Teşekkürler. Gerçekten.
Ne yapıyorsun? Burada yol var ya. Red Zone'a öleceğiz.
Red Zone Challenge, Red Zone Challenge. Red Zone Challenge.
Red Zone Challenge'a motorla şey yapacağım. Ölümüm direkt olsun. Ben motorla burada kaldım.
Bu arada
abi sis atınca Red Zone seni göremiyormuş. O yüzden sis attım, bekliyorum.
Lan o taktik doğruysa ben de deniyorum. Hadi bakayım.
Ben motorla gezeceğim. Olan bana olsun. Ben motoru hala buradan çıkartamadım.
Allah! Vallahi Melih yanına çarptı, göremedi seni ha.
Ben de motorla gireyim de.
Araba geldi, araba geldi. Son bir kaldı orada.
Tamam, onu yaptım.
Bak ya.
Ama taranacağız birazdan bitmez. Var mı başka? Onlar inşallah diyor ki lan nerede bu botlar? Hala gelmediler. Tamam kanka kaç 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 topuk. Aldık Nevali'yi, gidiyoruz. altı kill.
Ortada toplanın. Yapışkan bomba atacağım arkadaşlar. Gir içine. Bekleyin abi, ben de geleyim hatta dur. Yok ben gelmeyeyim. O zaman kaç kişi öldüğünü göremem. Aa!
Abi herkes bayıldı ama kimse ölmedi.
Bazukanın hasar gücüne bakacağız. Toplanın abi ortada. Atıyorum o zaman. Şöyle atıyorum.
At abi at.
Abi.
Oy, oha hepsi gitti oranın.
Kaç kişi aldık bir dakika bakayım.
Bayağı bir gitti abi.
Bir tane daha atayım bakayım ne olacak.
Onlar da gitti.
Canı bir bu arada.
Fight arkadaşlar. Bu ne yapıyor?
Vurdum kanka.
üç, iki, bir, bas baba! Gönder!
Oyun kastı. Gönder gelsin.
Gönder gönder!
Abi şimdi
abi gelen uçaklara bak az sonra. Gönder! Uçaklara bak, uçaklara bak! Nova'ya bakın, Nova'ya bakın!
Abi uçaklara bak!
Efsane lan.
Abi militere bak, militere, militer de geliyor, militer
Abi oha.
Abi şuraya bak.
Uçaklara bak.
Abi yok böyle bir şey. Abi yok böyle bir şey lan.
Abi. Abi. Ya bakar mısın ya?
Bu ne lan böyle?
Abi.
Mükemmel bir şey. Bir baktım.
Oha.
Doğru geliyor. Aman tanrım.
Abi.
Yüksek yüksek yüksek.
Uzaklaşın drop'tan arkadaşlar.
Abi.
Abi şuraya bak.
Oha.
Abi duvara bak şimdi, duvara bak, duvara. Abi.
Bak bak dumanlara bak, birinin kafasına düştü.
Abi bak şimdi.
Abi ezildik, ezileceğiz.
Abi, abi atmamız yok mu?
Abi. Dumanlara bak, dumanlara.
Abi çok iyi görüntü ya. Şuraya bak.
Oha bak yok.
Yok böyle bir şey, yemin ediyorum bak.
Oha sapsarı lan.
Abi etrafı göremiyorsun şu an.
Abi helal, güzel savaşıyorsun. Helal lan sana. Oğlum sana helal olsun lan. Sen var ya gerçek bir savaşçı ruhusun. Aa! Puh! Üf üf üfle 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 üf üf üf.
Adamlar mavi de görüyor musun? Bize bakıyor. Oy. Çok iyisin. Çok iyi hareket.
E biz boşuna mı buradayız baba yiğit?
Bak.
Atıyorum özellik, bekle. Ya bekle oğlum.
Run.
Bekle. Sen de ne ağırsın ya sen. Sen kim adamı ye. Adamı ye, Hüseyin koş. Hüseyin koş.
Ya.
kırk iki.
on sekiz, yirmi sekiz, otuz bir, otuz.
Oha, kırk iki kill mi aldık şu an?
kırk iki.
Sana matematik öğreteni ki.
İyi.
Allah bereket versin.
Amin amin.
Vuruşlar da iyiydi ha. Vuruşlar da iyiydi.
Lego iyi çalmış bu arada. bin sekiz yüz hasarım.
Ben niye otuz yedi hesaplayayım?
Adam buggy.
Bug geliyor, bug geliyor. Irmağa gideceğiz, ölecekler. Hadi bakayım.
Beyler bu var ya. Drop sallayanın arkadaşı da drop'u atanın kendisi.
Uy.
Kim uçtu?
Evet, evet. Kelebek gibi uçarım, arı gibi sokarım felsefesiyle makineyi çalıştırdım, hadi rastgele. Lan.
Karşıdan birisi uçarak bana geliyor sandım ha. Uçakmış. Tamam.
O fişeği basarız arkadaşlar. Zamanlama çok güzel oldu.
Şimdi gerçekçi bir plan yapmam lazım. Havadayken airdrop'un üzerine insem, içindekileri alsam, A V M ile Groza çıksa.
Sonra tekrar aşağıya atlayıp paraşütü açsam, paraşütün gölgesiyle adeta bir kartal gibi rakiplerime korku salsam, sonra A V M'yi çeksem, bir ona bir öbürüne desek, sonra Groza'yla devam etsem.
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın.
Tamam, fazla gaza gelmemem lazım.
Bir çaldım. Onu da çaldım. <laughs> Hadi bakayım, beleşlere konarım. Beleşlere konarım.
Kaç yaşındasın sen? Kaç yaşındasın sen?
Abi. Abi bana bir şey oldu.
Ne oldu? Yine ne oldu lan? Yine ne oldu lan?
Safra kese mi düştü? Tamam. Oğlum nasıl becerdin onu lan?
Ne oldu lan? Oha! <laughs> Nasıl girdin lan buraya?
Usta çok yağ akıtıyorum arabaya.
Öyle değil kanka, yanında bir şeye getir şeye.
Arabaya doğru gel, buraya doğru.
Sen de.
Duvara mı?
Heh. Duvara
Kaptan sen ehliyetini niye alamadığını ben anlamadım.
Kerim Nasıl girdin lan oraya?
Abi bir bilsen. Heh.
Ah.
Aa.
Nasıl biz aynı takıma denk geldik lan?
Anasını satayım, rastgele takımdan Barış abi çıktı.
Ya, sen beni yayın dışında ghostluyorsun, ben sana başka bir şey söyleyeyim.
Dandik paketten Barış G çıktı, böyle bir şey olamaz ya. Ben oğlum bendeki şans var ya herkeste olsa.
O koltukta ben otururken kucağıma oturma diye kaç defa söyledim sana?
Köprü açılışı yapıyoruz bugün. Ve... Merhaba, nasılsınız? <laughs>
Şimdi.
Adam Adam intihar edecek.
intihar edecek. Dur dur dur. Evet, bu da bitti. Yanlayarak geliyor. Şoför düştü. Gel gel gel. Hoppa. Toroslara bak nasıl duruyor reis, scope açsana.
Gel vatandaş gel. Toros satıyoruz kardeşim. beş lira beş lira beş lira beş lira. <laughs> Çok güzel ya. Harika harika dizdik abi Torosları.
Hemen hemen kara takibi. Geliyor.
Ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
E, bombam var. E bombam var dedim sana.
Adam silah buldu, kaçın. Adam Ananı silah satayım. Buldu, kaçın. Silah yok mu? Adam geliyor, A K M'yle geliyor. Niye ben? Ananı yerden yiyorum. Nereden yiyorum lan?
Abi yüz yetmiş beş yönünde bir tane M yirmi dört dedi.
I am safe'im. I am safe.
I am safe'ing ne lan?
Abi.
Uzi var sadece.
Ecelin geliyor, bekle.
Ya ayrı site'da vurmazsın ya. yirmi dört tokat şov ya.
A V M çok güzel olacak biliyor musun?
Selamun aleyküm.
What? Bu ne abi?
Çıkış şekline bak.
Devil Büşra'yı indirdi. Devil Doğan'ı da indirdi. Berat Devil'ı indirdi. Melih Berat'ı indirdi. Sonra herkes bahçıvana mı? Ne oluyor?
Ahçı bahçıvanı, bahçıvan şoförü, şoför uşağı, sonra hepsi uşağı.
Ya bot bir durur musun? Ya bot nereden vuruyorsun? Lan oğlum bot. Botu göremiyorum. Bot nereden vuruyorsun oğlum lan? Alo. Arkadaşlar bir yerde bot var, botu göremiyorum şu an. Saçma sapan. Lan bot yok. Bana hasar veriyor, bot var. Lan oğlum. Can kalmadı lan. Hayır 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 hayır. Bot dur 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 dur. Abi botları gör. Ne oluyor oğlum lan? Lan oğlum beni mi test ediyorsunuz lan? Oradaki lootlara da bakamıyorum ki öleceğim diye korkumdan. Oğlum seni yumruklayacağım. Yani dua et var ya, yerde baygın değilsin ha. Sen o arkadaşlarına söyle, hepsi orada ölecek.
Sana niye mermi bile sıkmadı bunlar hiç?
Sıkamadılar.
O zaman ben buna dair sana bir ceza yazıyorum.
Bir
dakika, çok hızlı vurdun. Çok hızlı vurduğunuz için şöyle bunu ödersin abi, tamam mı? Şeyden, çıkışta lobiden. Ya da attım ama kusura bakmıyorsun inşallah.
Ödeyeyim mi? Gel gel.
Öde bakayım.
Uzan şöyle.
Yok yok öyle bir şey yok. Tövbe estağfurullah.
Diyorlar. Yo, Toki'ler at diyorlar. Gel buraya gel.
Ben de bas.
Çatıya çatıya çatıya.
Aa burada burada.
Yat. Abi onun yanına geçip yok mu? Böyle yapan yok mu?
Hadi be. Ha?
Aşağı at. Suya abi.
Geldik. Ha! Abi adam çok ilginç ya. Bak bak silah alacak şimdi. Gördün mü?
Abi iki yüz I Q, iki yüz I Q hareket yaptım şu an.
Tamam abi.
Enemy down, enemy spotted.
Ne yaptın oğlum sen? Kendine gel. Bunu sen her gün yaptığını düşün. Böyle bir tepki verme.
Ha, aynen aynen.
Gel.
Tamam.
Sanki her zaman böyle oynuyorsun.
Sanki her zaman.
Aynen.
Ya buna no scope A V M'yi çakayım mı Barış abi ya? Bekle. Sana koşuyor ha.
İstediğimi yaptı. Böyle bir devirde hep yan yana olmamız lazım. O konuya bir açıklık getireyim. Ayrı olursak sıkıntı. O yüzden yan yana olalım. Tek güç olalım abi. Tek yumruk.